Evet canlarım, bir eşleştirme sorusu. Bakalım bir diyor, hangisi diyor? Ayetin cevabıdır. Ayetin cevabı ne? Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümleye biz ayet demiyor muyuz? Evet. O zaman bire C gelecek, tamam mı? ikiyi üç yapalım şöyle. Sonra diyor ki iki diyor, iki cüz. Cüzün tanımı nedir? Kur'an-ı Kerim'in her yirmi sayfada oluşan bölümüne biz cüz demiyor muyuz? Evet. ikiye A dedik. Sonra ne kaldı? Sure. Kur'an-ı Kerim'i ayetlerden oluşan bölümlerine de sure demiyor muyuz? O zaman üçe de B. Yani biz C, A, B'yi bulacağız. Cab'ı bulacağız. Cab nerede? C seçeneğinde. Evet, Allah ilk insan olan Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar gönderdiği tüm peygamberler aracılığıyla insanları doğru, doğru yola göstermiş. Kur'an-ı Kerim'de okunup anlaşılmak ve hayatın tüm alanlarını yaşanmak için indirilmiş yol göstericidir. İnsanlığı kötülükten alıkoyup iyiliğe yönlendirmek için gönderilmiş bir ilahi kitaptır. Kur'an-ı Kerim'i kendisine rehber edinen toplumlar tüm insanlığa örnek olur diyor. Buna göre kutsal kitapla ilgili hangisinden bahsetmiştir? Son ilahi kitaptır, son kutsal kitaptır alırım. İnsanlara rehber edinmiştir alırım. İnsanlığı kötülükten alıkoyar. Zaten buradaki paragrafın genelinde doğru yolu göstermesi vesaire yine kötülükten alıkoymaktır. Alırım. O zaman cevabımız D seçeneğidir. Evet, bakalım soruda ne diyor? İnsan etrafındaki varlıkları dikkatle gözden geçirdiğinde küçük büyük her şeyde bir ölçü, plan ve program görür. Her neye, nereye bakılırsa gizli bir gücün atomlara, hücre yapılarına, canlılara, hatta ya yıldızlara varıncaya kadar ölçüp biçtiği, ona göre dikkatlice yaratıp düzen verdiği anlaşılır. Bütün evren adeta büyük bir canlı organizma gibidir. Bütün parçaları mükemmel ölçülerde birbirini tamamlayan karmaşık bir yapıda ve muhteşem bir sanat eseri olarak yaratılmıştır diyor. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi evrenin mükemmel bir düzeninden, Allah'ın mükemmel yaratımından, bu mükemmel düzenin e, varlığından baktığınızda ortaya çıkabilecek güzelliklerden bahsetmiyor mu? Evet. O zaman A'yı alırım. C'ye geçtim, diyor ki varlıklar ölçülü bir şekilde yaratılmıştır. Evet, bakın ölçü, plan diyor canlarım. Bunu da alırım. Ee, evrenin oluşumunda bir gücün olduğu anlaşılmaktadır. Ya bu mükemmel bir güç var, mükemmel bir düzen var. Bu düzenin de mükemmel bir yaratıcısı var insanda. Mükemmel olmadığına göre Tanrı'dan bahsediyor aslında. Yani Allah'a ulaşmaktan bahsediyor. Bunu da alırım bebeklerim. O zaman B seçeneğine baktığımızda diyor ki insan evrenden ayrı bir konuma sahiptir. Hayır, insan da evrenin bir parçası, bir organizması olduğundan bahsediyor aslında.
Bir de etrafına bakmasından, evrendeki mükemmel düzenden bahsediyor. Asıl mesaj bu. Ee, evrenden farklı bir konumdadır diye de bir e, mesajı bile yok yani. Bir e, sözü bile geçmemiş. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Namaz insana ruh temizliği kazandıran bir ibadettir. Namaz kılarak insan ruh dünyasını zenginleştirirken istenmeyen davranışları da uzaklaştırır. Ba- namaz sorumluluk bilincini yerleştirerek insan günah işlemekten, insanı günah işlemekten korur. Çünkü ben tam namaz kılacak ya, ya ben namaz kılan bir insanım. Bu günahı yapmamam lazım. Ya da işte bazı işlerimi bugün öğlen namazı vaktine kadar şunu yapayım. Öğlen namazı kıldıktan sonra şunu yapayım. Sorumluluk bilinci de ortaya atıyor. Nitekim bu ger- gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirilmektedir diyor bebeklerim. Diyor ki sana vahyedilen kitabı oku. Namazı dosdoğru kıl. Ee, gerçekten namaz hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyar. Hocam hayasızlık ne? Haya utanma duygusu demektir, tamam mı? Utanma duygusu demektir. Pandalarım, bunu unutma. Haya utanma duygusu. O zaman diyor ki gerçekten namaz insanı hayasızlıktan ve fenalıktan, yani insanı ahlakını geliştirir demiyor mu? Ahlakını, yani ruhunu geliştirir demiyor mu? Yani insanı iyiye yönel, yönlendirir demiyor mu? O zaman bunu bulacağım. Bakın B seçeneğinde iyiye yönelme duygusunu geliştirir ibadet, yani namaz. O zaman cevabımız B seçeneğidir. Namaz dinin direğidir. Yani bir bina e, ibadetlerse, İslamsa daha doğrusu bir bina İslamsa bu binanın kolonları ve ayakta tutan zemini namazdır diyor. Yani namaz en temel şeylerden biridir. Ayakta tutan şeydir değil mi? Kolonlar ayakta tutar. E biz de bunu arayacağız. Bakın A seçeneği diyor, ne diyor? Namaz dini ayakta tutan bir ibadettir. Bu kadar basit. Evet, bakalım sırasıyla hangisinden bahsediyor? Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Yani Kabe'den bahsediyor. Nerede olursanız olun namazda yüzünüzü ona çevirin. Yani istikbali kıble. Kıbleye dönmek değil mi? Buna istikbali kıble deriz. İstikbali kıble. İkincisinde neyden bahsediyor? Ey inananlar, namazı kalktığınızda yüzlerinizi dirseklerinize kadar kollarınızı yıkayın. Başlarınızı meshedin ve topuklarınıza kadar E, yıkayın diyor. Ayaklarınızı yıkayın diyor. Yani abdest. Abdest hangisine giriyordu? Hadesten taharet. Hocam necasetten taharet ne? Necasetten taharet bedenin ve et, bulunduğun ortamın temiz olması. O zaman hangi seçenekte var? D seçeneği.
Allah insanları doğru yola yöneltmek ve onları bilmediklerini öğretmek için ilahi kitaplar göndermiştir. Allah tarafından Hazreti Muhammed'e gönderilen ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim baştan sona Yüce Allah'ın sözüdür. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Kur'an diyor Allah'ın sözüdür. Otomatikman insanlara Allah'a ilet, Allah insanlara iletilen bir mesajdır Allah tarafından alırım. Kur'an ben Kur'an parça parça indirilmiştir. Evet, Kur'an bir anda indirilmedi. Parça parça indirildi ama metinde var mı? Yok. Almam. Kur'an insanlara rehberlik eder. Evet, insanları doğru yola iletir, değil mi? İnsanları doğru yola yöneltmek için bir rehberdir. Alırım. Ne, ne oldu? bir ve üç, iki olanı eledim. C seçeneği. Ey iman edenler, Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman edin. Yani burada aslında neyden bahsediyor? Allah'a iman, meleklere iman, inanç esaslarından bahsetmiyor mu? O zaman cevabımız A seçeneğidir. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı kesinlikle yerin göğün düzeni bozulurdu. Burada şundan bahsediyor. Tanrı diyor, yani Allah diyor. İki tane olsaydı diyor. Ee, evrende herkes ikisi de kendi dediğini yaptırmaya çalışırdı. Kendi dediğini yaptırmaya çalıştığı için evrende bu kadar mükemmel düzen olmaz. Her ikisi de ilah olduğu için benim dediğim olsun derdi. Ama bakıyoruz evrende mükemmel düzen var. O zaman Tanrı iki tane değil, Tanrı yani Rabbimiz bir ve tektir diyor. O zaman Allah'ın birliğinden bahsediyor. B seçeneğidir. Evet, diyor ki Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber'e gelerek bize Rabbinin soyunu anlat demişlerdi. Bu olay üzerine İhlas Suresi indirdiği bilinmiştir. Yani aslında neden İhlas Suresi, suresi indirilmiş? İhlas Suresinin indiriliş sebebinden bahsetmemiş mi? İndiriliş sebebi değil mi? Nerede bu? C seçeneğinde.